Heh. Evet, e, sevgili izleyicilerimiz, bugün Ülkem Partisi Genel Başkanı Neşet Doğan ile beraberiz. Kendisi İstanbul'da esnafları ziyaret ederken e, yakaladık kendisini. E, ülke gündemiyle ilgili ve Ülkem Partisi ile ilgili Sayın Başkan, e, öncelikle sizleri tanımayan vatandaşlarımız için kendinizi tekrar tanıtabilirseniz, e, hem de e, partinizin e, kuruluş amacıyla, yani partinizden kısaca bahsedip ve gündemimizle alakalı, yani malumunuz e, bu sıralar gündemde yeni bir seçim e, konuşması var. Yani seçimin erken yapılmasıyla ilgili. Bununla ilgili kısa bir değerlendirmenizi alabilir miyim?
E, Ülkem Partisi Türkiye'nin tek gerçeği olacak yakın zamanda. E, çünkü Ülkem Partisi halkta kesinlikle ayrıştırma yapmayan, dil, dil, din, renk ayrımı yapmayan tek partidir. O yüzden Türkiye'de herkes bizim partimizde rahatlıkla gelip görev alabiliyor. Öyle bir sıkıntımız yok. Sadece terör ve e, FETÖ'yle ilgili bağlantısı olmayan herkes bizim partimizde görev alabilir. Ülkem Partisi nettir. Ne sağcıdır ne solcudur. Sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının içerisinde yaşayan, tüm Türkiye'yi kapsayan, tüm Türk halkını kapsayan bir partidir.
Şimdi bir, bir özür, buyurun, buyurun, buyurun.
E, gündem, gündemi de şöyle anlatayım. E, şimdi e, ülkemizde ekonomik kriz aldı başını gidiyor.
Evet.
E, tabii e, Cumhurbaşkanı'nın ben yerinde olsam zaten seçimi yapmam. Zaten başkanım, bütün yetki elimde. Niye adam seçim yapıp da riske girsin? Bir alternatif o. Tabii ikinci alternatif de e, şimdi ekonomik krizden dolayı krediler verildi, krediler ertelendi, insanlar tekrardan borçlandırıldı. İkinci, üçüncü bir e, virüs dalgası olursa ülke bunu nasıl altından kalkacak? Kalkamayacak. Kalkamayacağı için de e, erken seçim sinyali olabilir. Yani baskın bir seçim olabilir diye tahmin ediyorum.
Sayın Başkanım, e, malum son zamanlarda e, parti sayıları daha da arttı.
Evet, şu an doksan bir adet parti var.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde.
E, bu kadar partiye ihtiyaç var mıdır biz? E, ya da bu kadar partinin meclise girme şansı var mıdır?
Çok zor.
E,
Ya şimdi partilerin çoğu, e, çoğu başkan da benim de tanıdıklarım var içinde menfaat üzerine kurulmuş partiler.
evet.
Biz ciddi anlamda bir partiyiz. Taban hareketinden e, yola, yola çıktık. Şu anda da Türkiye'nin seksen bir vilayetinde ve ilçelerinde, dokuz yüz ilçede çalışmalarımız devam ediyor. E, ekiplerimizin hepsi sahadalar. Ciddi anlamda çalışıyoruz. Yargıtay sitesinde de şu an itibariyle otuz dokuz ilçemiz girişim yapmıştır resmi olarak. İlerimizde, diğer illerimizde adamalar Devam ediyor. Bugün e, arkadaşlarımız Sivas'ta Sivas'ın atamasını yapıyorlar. E, Tekirdağ, birazdan Tekirdağ'a gideceğiz. Tekirdağ'ın atamasını gerçekleştireceğiz.
Peki e, Sayın Başkanım, bir de bu ekonomimizle ilgili son zamanda malumunuz e, kredilerle e, gerek esnafı gerek vatandaşları desteklemeye çalışıldı. Bu bir e, sizce köleleştirme politikası mıdır halkı?
Tabii ki borçlandırmaya devam ediliyor. E, yirmi senedir olduğu gibi. Ben buna çok karşıyım. Halkımızdan ricam gücü yettiği yere kadar dursun, kredi çekip borçlanmasın. Borçlanmak demek kölelik demek. Köleliğe başlangıç demek. Köleliğe başlangıçta bir yerde çalışıyorsun, borçlandın. İş yeri sahibi sana hakaret ediyor. Sesin çıkmıyor. Niye? Çoluğun çocuğunu ekmek götürüyor.
Evet.
Dik duramıyorsun. Bizim halkımız dik durmayı hak, hak edemiyor. Halk o yüzden biz dik durması için halkımızın kredi veya borçlanmasını istemiyoruz.
Ülkem T V iktidar olursa ilk icraatı ne olur?
Ülkem e, Partisi iktidar olduğu zaman ilk icraatı ekonomiyi altı ay içerisinde ekonomiyi on numara yapar. altı ay.
Nasıl, mesela bir örnek verebilir misiniz? Neyle ilgili, ne- neyle?
dokuz yüz yirmi yedi ilçede çalışmalarımız var.
Hı hı.
E, dokuz yüz yirmi yedi ilçede devlete ait fabrika kuracağız. Vurmazsam namert.
Bunu e, bütçeyi kaynağı nereden oluş, oluşturabilirsiniz?
Kaynaklarımızın hepsi belirli. E, şu anda açıklamayız. E, seçim çalışmalarında e, hepsini açıklayacağız.
Arifesinde diyorsunuz. Peki.
Hepsi hazır.
Peki. Teşekkür,
Ülkenin durumu da iyi yani. Sıkıntı yok.
teşekkür ediyorum. Sağ olun.